Şimdi fotokapanı açma zamanı. Kimse kilide dokunmamış. Geçen videodan biliyorsunuz bu kapanın önünden kimse geçmemişti on beş günde. Şimdi geçmiş olma ihtimali var. Çünkü köy çok kalabalık. Herkes köye akın etti. Fotokapan içeride kımıldamasın diye, açı değişmesin diye kozalak sıkıştırmıştım arkasına. Hadi bakalım. Bakalım kapanda neler varmış. Çok fazla da sinek var. Bir yandan beni rahatsız edip duruyorlar şu an.
Zincir. Kilit kız. Kilit mi ne? He. Kamera mı açık? Benziyor biraz. E? Benziyor biraz. <coughs>
Ne söyleyeyim mi?
E?
Foto kafan.
Ne yavrum?
Ne söyleyeyim mi?
He.
Tehlikeli olan hayvanları gözetleyen bir şey.
He. Hayvanları gözetleyen bir şey.
Evet.
Kamera mı?
Foto kapan.
Selam aleyküm, selam aleyküm. Mustafa merhaba.
Ve asıl aradığımız şeye geldik. Bir koca alan yakalamışım. Oldukça cüsseli, büyük, böyle tok gözüküyor. Ve aynı zamanda da tüyleri falan çok parlak, çok sağlıklı. Bu bir erkek. Önceki videoda gördüğünüz ayılardan farklı. Çünkü önceki videoda anne ve yavrusunu görmüştük. Bu sefer cüsseli büyük bir erkek görüyoruz. Kapanın önünde iki dakika kadar vakit geçirmiş. Buradaki kayaların altını eşerek, işte kayaları çevirerek altındaki karınca, böcek bunlarla da besleniyor otların yanı sıra. Biliyorsunuz ayılar hepçil canlılar. Sivas'ın Hafik ilçesinde kendi köyümde fotokapan çalışması yaptım. Oraya farklı fotokapanlar kurdum. O kurduğum yerde aslında bir patika yol. Ara sıra köylülerin de kullandığı bir yer. Bu yüzden de ben yaban hayvanlarını beklerken bir yandan bizim köyden insanlar da geçmiş kapanın önünden ve birçoğu bunu benim yaptığımı tahmin etmiş. Bazıları kameraya el sallamış, bazıları da böyle pikniğe giderken falan işte ailecek görüntü vermişler, kapının önünde poz vermişler. Bazı teyzeler fotokapana anlam verememişler. Kilitli olduğu için ne olduğunu merak etmişler.
Ee, ama peşlerinden gelen bir tane ufak çocuk, muhtemelen torunları diye düşünüyorum. E, fotokapanın ne olduğunu, hangi amaçla oraya kurduğumu onlara açıklamış. Onu görmek de beni şaşırttı. Gerçekten e, ufak bir çocuğun bunları bilmesi e, beni mutlu etti. Fotokapan çalışması tabii ki e, önem arz ediyor. Şöyle önem arz ediyor. Köyde zaten hangi hayvanların olduğunu biliyorum. Ama e, bunların sayılarını ve günlük rutinlerini öğrenmek e, benim için önemli. Mesela akşam vakti kapanın önünden ayılar geçerken ondan birkaç saat sonra e, insanlar aynı bölgeyi kullanmış oluyor. Aralarında sadece birkaç saat mesafe fark almış oluyor. E, bunları bilmek gerçekten e, mutluluk verici. Aynı yolu kullanmaları şu yüzden aslında insanlar da hayvanlar da her zaman doğada daha az çaba sarf ederek, daha az enerji harcayarak e, istedikleri yere ulaşmaya çalışıyorlar. Bu yüzden de o toprak patika yolları kullanıyorlar. E, İnsanlar da genellikle oralarda ya kendi bahçelerine gidiyor oluyorlar ya da piknik için o civarda dolaşıyor oluyorlar. Bunu yaparken de ister istemez tabii ki ses çıkarıyorlar. Bazıları bilinçli olarak, bazıları bilinçsiz olarak. Bu sesler zaten ayıların kulağına gittiği zaman ayılar o yoldan çekiliyor, uzaklaşıyorlar. Çünkü insanla karşı karşıya gelmek istemiyorlar. Ne kadar güçlü ve büyük olursa olsun yabani hayvanlar insanlardan uzak durmaya çalışıyorlar. Bu yüzden zaten ormanda dolaşırken arada bir ıslık çalmak, ses çıkarmak vatandaş için önemli bir şey. Güzel bir koruma yöntemi diyebilirim. Ani karşılaşma yaşanmadığı sürece ve işte yavrulu bir ayıyla ya da yaralı bir ayıyla karşılaşma yaşanmadığı sürece saldırma olasılığı çok düşük.